Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar. Yıllar önce işçi olarak Almanya'ya giden Türklerin birçoğu bugün işveren konumunda. Almanya'da kurduğu Deva şirketiyle gurbette yaşayan binlerce Almanı ve Türk'ü ev sahibi yapan Deva Yönetim Kurulu Başkanı Güner Çakıroğlu da bu başarılı isimlerden biri. Geliştirmiş olduğu Mietkauf konseptiyle şu ana kadar yüzlerce üyesini kira öder gibi ev sahibi yapan Deva'nın Yönetim Kurulu Başkanı Güner Çakıroğlu ile gerçekleştirdiğimiz söyleşi var sırada.
Şunu söyleyeyim, biz Almanya'da tabii ki ekonomik sıkıntıların ya da işte oradaki gurbetçi arkadaşlarımızın bilmedikleri veya da göremedikleri çok şeyi bir araya getirerekten güzel bir bir kurum oluşturduk. Deva Ege olaraktan. Deva gerçekten son bu sekiz yılda insanlarımıza çok şeyler verdi. Vatandaşımızın almış olduğu evini ödeyemediyse o sıkıntıya düşmüş, onu kurtararak veya bu şekilde bir ev almış e, mecbur iflas vermek konusunda kalmışsa onun önünü açaraktan, yani biz Almanya'daki kredi kurumlarının içinde çok farklı bir konseptle ortaya çıktık. Şunu diyoruz Almanya'da, şufası olan, çalışmayan, işi bile olmayan insanlara ev almayı, hayal bile edemedikleri bir, bir e, rüyada bile göremediklerini biz hayal olarak değil de gerçekleştirmiş bir hale getirdik. Bu da bizim için çok güzel bir şey. Deva gerçekten e, bulunmaz bir fırsatlarla vatandaşlarımızın konut sektöründe ulaşamadığı noktada ulaşıp herkese ev sahibi yapmak ve herkese bir konut sahibi yapmak, onun için bu göreve soymuş olduk, evet.
Evet Güner Bey, bugün e, DEVA'nın yönetim kurulundan Sayın Kohnis Bey de bizimle birlikte. Kendisinin düşüncelerini almak istiyorum. E, DEVA'nın Almanya'da konut sektörüne kazandırdığı yenilikler hakkında neler söylemek ister Kohnis Bey?
Zuerst möchte ich aber damit beginnen, ein Dankeschön zu sagen für die Einladung hier. Auch die Grüße von den Deutschen, die ich hier rüberbringen darf. Und ganz besonders auch, auch von den türkischen Landsleuten, die in Deutschland wohnen.
Diyor ki çok teşekkür ediyorum. En azından Almanya'ya, Almanya'dan buraya selam getirdim. Oradaki üyelerimizden diyor. Ee, yani Deva'nın yapmış olduğu bir şey diye imkansızlıkları yapmak yaptı diyor. Bunu diyor Almanlar bile şu anda diyor örnek almaya çalışıyorlar. O şekilde bir başarı oluştu Deva'da diyor.
Gerçekten Almanya'da hayal bile kurulmamış bir sistemi ayaklandırmış olduk. Bir yere getirmiş olduk. Bu da çok önemli çünkü hiçbir para kağıdı olmadan, hiçbir çalışması olmadan bir insan ev almak gerçekten çok önemli bir konuydu Almanya'da, Almanya gibi bir yerde. Deva bunu başardı. Şunu söyleyeyim, yani gerçekten ben e, bazı kurumlara gittiğim zaman e, benim bütün arzum bu zaten. Deva'yı kurduk, bu hale getirdik. Hiçbir başka beklentim yok Deva'dan almak istediğim ama şu var. Deva'yı e, şunu çok hayal ediyorum. İşte bir gün Alman Bakanlığı, işte bugün nasıl Türkiye'de bir konut sorunu o zaman TOKİ veya bu tip kurumlar araya giriyorsa, bizler de Almanya'da Türk bölümünde gerçekten bir konut sıkıntısına veya konut yapımında herhangi bir proje hazırlandığı zaman Deva'nın bu gücünü görüp Deva'yı o masaya oturduğu zaman işte en büyük hayalimizi gerçekleştirmek olmak ve devletin bu imkanlarından halkımıza nasıl daha faydalı olabileceğini sağlamak, gücümüzü devlete gösterip iyi bir yönde nasıl bir proje üretilip, yani vatandaşlarımız bizim gerçekten Türkiye'de gayrimenkul konusunda çok sıkıntılar çektiler. Bilmiyorlardı, alışı bilmiyorlardı. Bankalar bir şekilde yani kulağını çekti vatandaşımızın. Bilmedikleri kurumlar, her çantası elinde olanlar insanlara çok bir şekilde bir şeyler sundular. Sonunda hep vatandaşımız saydı. Biz burada vatandaşımızın gerçekten Avrupa'da gayrimenkul sektöründeki her şeyi bilen, her şeyi onlar için yapan bir kurum olmak istiyoruz.